Şimdi bu maçla alakalı söyleyebileceğim benim tek bir şey var. O da eğer Ndidi olmasaydı biz ne yapardık? Bak açık ve net bir soru soruyorum. Ndidi olmasaydı ne yapardık? Lozan gibi bir takıma Beşiktaş'ın yirmi şut şansı vermemesi gerekiyordu. Lozan'ın gol beklentisi bir elli, Beşiktaş'ın sıfır elli. Yani sayın hocamız çıktı zemin vesaire diyor ama yani Lozan'ın kaçırmış olduğu çok pozisyon var. Yani sadece transferlerin gecikmesiyle gelmemesiyle de açıklanamaz ki. Bariz bir biçimde bugün Beşiktaş'ın ruhu yoktu sahada. Eksiklerimiz var. Eksiklerimiz artık her programda, her yerde, her mikrofona söylemekten biz bıktık. Ama Sayın Başkanımız sabır diyor. Biraz daha sabredelim. Bu sabrın sonunda bakalım nasıl bir oyuncu profili gelecek bilmiyoruz ama bu takıma Ndidi çok şey kattı, katacak belli bir şey ama Jurasek soru işareti. Yerine giren, bakın yerine giren Emrecan Terzi yetersiz şu anda. Hoca neden üçlüye döndü? Üçlünün sağına Topçu'yu koydu, Emirhan Topçu'yu. Taylan neden oynamadı mesela Eyüp maçında bence başarılıydı. Önümüzdeki hafta mutlak bir biçimde full stadımızın full olacağına inanıyorum. Allah nasip ederse o stadı dolduracağız. Full taraftarımızın önünde tıklım tıklım dolu olan statta inşallah bir kazaya uğramadan turu alacağımıza inanıyoruz. Ama Sayın Başkanımıza da bir kez daha seslenelim, bir kez daha rica ediyoruz. Lütfen ama lütfen şu eksiklerimizi artık görün. Bu takımın öyle bir iki transferle eksiğin tamamlanacağı asla söz konusu değil. Bu takıma ciddi anlamda zaten iki kanat ihtiyacımız var. Sağ beke hocamız Taylan'a nasıl bakıyor bilemiyorum. Abraham'ın yedeği yok. Paulista'nın yedeği yok. Yani o kadar çok ihtiyacımız var. Zaman daraldı. Yani turu geçeceğimize inanıyoruz. UEFA listesi iki Eylül'de kapanacak galiba. Artık son on gün. İnşallah hayırlısı olur diyelim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.